Merhaba. Bu videoda size listening nasıl yapılır, nasıl geliştirilir, ne gibi teknikler uygulanabilir bunları anlatmaya çalışacağım. Herkes doğar ve yaklaşık 1 yaşına kadar pek konuşamaz. Peki 1 yaşına kadar o 1 yıllık sürede ne yapar bebekler? 7-24 dinler. Kimi dinler? Önce annesini, babasını veya evde başkaları varsa onları, çevresindeki başka insanlar, işte eve gelen misafirler vesaire. Bunların hepsini dinler, dinler, dinler bir yıl boyunca. Sonra ne yapar? Bunları taklit etmeye başlar. Önce kelimeleri taklit etmeye başlar. Hatta iyi de taklit edemez. Komik komik konuşur. Tam telaffuz yapamaz. Sonra bunu geliştirir zamanla ve daha sonra cümleler kurmaya başlar. Bu cümlelerde de yine böyle çocuksu hatalar tabii ki olur. Ama sonra zamanla bunları düzeltir ve düzgün konuşmaya başlar. Yani dinleme dediğiniz iş böyle kısa sürede 3-5 günde, 3-5 ayda olacak bir iş değil. Kulak terbiyesi için bayağı bir zaman gerekir ve çaba harcamanız gerekir. Bunu unutmamak lazım. Peki İngilizce öğrenirken durum nedir? Temelde aynıdır. Ama tek farkı şudur. İngilizceyi Türkiye'de öğreniyorsanız 7/24 İngilizce dinleme, başkalarını duyma şansınız yok maalesef. Onun için bu açığınızı kapatmak için bir sürü teknik var. Bunlardan şimdi birkaç tanesinden söz edeceğim. Birinci yapmanız gereken şey kelime bilgisidir. Kelime olmadan hiçbir şey olmaz. Ama kelimeleri bilirken sadece anlamlarını değil, telaffuzlarını da iyi bilmelisiniz. Ve öyle iyi bilmelisiniz ki ana dili İngilizce olan bir kişi bu kelimeleri nasıl telaffuz ediyorsa siz de ona en yakın biçimde telaffuz etmelisiniz. Birçok öğrencinin gördüm ki bazı kelimeleri yanlış telaffuz ediyorlar, yanlış bilmişler. Onlardan birkaç tanesini buraya not aldım, onları söyleyeyim size. Mesela where değil where, beer değil bear, foreign değil foreign, oven değil oven, front değil front, among değil among, glow değil glove, above değil above, successful değil successful, suggest değil suggest, support değil support, supply değil supply, complete değil complete, continue değil continue. İkinci olarak ne yapabilirsiniz? Cümle altyapıları gerekiyor. Cümle altyapılarını, bu öğrendiğiniz kelimeleri bu cümle altyapılarına oturtarak cümleler kurabilirsiniz. Bu cümleleri kurarken En büyük tavsiyem şu olur. Kelimeleri tek tek üstüne basa basa söylemeye çalışmayın. Ne kadar çok yabancıyı dinlerseniz onlar bunları nasıl söylüyorsa, hangi kelimeleri kaynaştırarak sanki bir bütün tek kelimeymiş gibi söylüyorlarsa siz de öyle söylemeye çalışın. Mesela yazı dilinde I will attend the meeting cümlesini <clears throat> bir yabancı çok nadiren I will attend the meeting diye söyler. Yani I will attend the meeting ve kelimeleri tek tek pek söylemez. Ne yapar? I will'deki iki kelimeyi kaynaştırır, I'll yapar. Dolayısıyla nasıl söyler? I'll attend the meeting diye konuşur. Başka bir örnek vereyim. I have lost my keys. Anahtarlarımı kaybettim cümlesinde de yabancılar genelde böyle söylemezler. I have'i iki kelimeyi kaynaştırırlar. I've yaparlar. I've lost my keys derler. Siz eğer yabancılar gibi böyle konuşursanız ne ala. Eğer böyle konuşmayıp ısrarla kolayınıza geldiği için I have lost my keys, I will attend the meeting gibi konuşursanız bu sefer yabancıların I'll veya I've dediklerini anlamazsınız ve hep şu şikayeti söylersiniz, şikayette bulunursunuz. Ben bunları çok duydum. Hocam yabancılar hep kelimeleri yutuyorlar, o yüzden biz anlamıyoruz. Halbuki onlar kelimeleri yutmuyorlar. Konuşma stili zaten öyle olmalıdır. Kaynaştırarak olmalıdır. Siz bunu böyle taklit edin ki, siz bunu böyle tekrar edin ki öğrenmiş olun ve karşı taraf böyle konuştuğunda da onları anlamış olursunuz. Gelelim üçüncü maddeye. Peki kulağımızı geliştirmek için neler yapabiliriz? Şimdi birkaç maddede bunları anlatacağım. Son maddede de bir filmden örnekler vereceğim size. Birincisi, seviyemize göre seslendirilmiş kitaplar, audiobooks dediğimiz seslendirilmiş kitaplar okuyabilirsiniz. Bunları nasıl çalışabilirsiniz? Her hoca başka türlü bir şeyler söylüyor ama benim önerim şu. Parçayı önünüze aldınız. Sesi de var bunun. Önce sesi açın, parçayı da önünüze açın. Gözünüzde bütün cümleleri takip ederken sesi de bir yandan dinleyin. Bakın bakalım hangi kelimeleri nasıl telaffuz ediyorlar? Kelimelerde kaynaştırma varsa nasıl söylüyorlar? Mesela in the garden mı diyor yoksa böyle sanki tek bir bütünmüş gibi in the garden diye öyle mi söylüyor? Veya başka şekilde kaynaştırmaları nasıl söylüyor, bunlara dikkat edin. Bütün parçayı böyle dinleyip okuduktan sonra tekrar başa gelin. Bu sefer bu işi cümle cümle yapın. Birinci cümleyi dinleyin, durdurun. Bu arada tabii gözünüzle takip edin. Ve o cümleyi söylemeye çalışın duyduğunuz gibi. Bunu bütün parça boyunca yapın. Sonra bir kere daha dinleyebilirsiniz istiyorsanız parça önünüzdeyken. Son aşamada, en önemli aşama burası. Parçayı gözünüzün önünden kaldırın. Bakmayın parçaya. Sadece dinleyin.
Bunu defalarca yapabilirsiniz, bu dinleme işini parçayı okumadan. Dinleyin, dinleyin, dinleyin. En sonunda göreceksiniz ki zaten bir alışkanlık olmuştu. Az önce okumuştunuz parçayı. O zaman bir süre sonra kulağınızın artık o cümlelere, o kaynaştırmalara alıştığını göreceksiniz. Ve onu dinlerken de parçayı hayal edip oralarda hangi kelimeleri nasıl kullanmıştı, bunlarla kulağınızı geliştirebilirsiniz. İkinci önerim belgeseller. Eğer seviyeniz biraz daha iyiyse, İngilizce seviyeniz, belgeselleri seyredebilirsiniz. Çünkü belgesellerde nispeten daha yavaş konuşurlar ve çok temiz bir İngilizce ile konuşurlar. Bunları altyazılı olarak eğer mümkünse izleyebilirsiniz önce. Ondan sonra altyazıyı kapatır, devam edersiniz. Burada da bir sürü kelimenin doğru telaffuzunu vesaireyi göreceksiniz. Bir başka önerim, YouTube'da anahtar kelime olarak listening yazdığınızda karşınıza bir sürü yabancı listening egzersizleri çıkıyor. Yabancıların koyduğu. Bunları dinleyebilirsiniz. Bunlarla ilgili bir sürü ben baktım var YouTube'da. Eğer YouTube'da konuşan kişinin İngilizcesi size hızlı geliyorsa hemen videonun altındaki ayarlardan hızını biraz daha düşürebilirsiniz. Düşürdüğünüz takdirde daha iyi anlayacaksınız. Bunu birkaç kere böyle dinleyin. Ondan sonra normal hıza getirip baştan sona yine defalarca dinleyerek kulağınızı geliştirebilirsiniz. Son önerim, İngilizce filmler seyredin. Fakat bunu tabii ki hem seviyenize göre yapın, hem de İngilizcesinin düzgün olan filmleri seçin. Her filmi seyretmeyin. Çok sokak ağzı, çok argo olan filmler pek bir işinize yaramayacaktır. Yani onları öğrenseniz ne olur, öğrenmeseniz ne olur. Düzgün İngilizcesi olan filmleri seviyenize göre seçin öncelikle. Bunun için hocalardan veya bu bir bilenden yardım alabilirsiniz. Peki filmi seyrederken ne yapalım? Bir kere filmi geri alabileceğiniz bir platformda seyredin. Bu DVD'si mi olur? Geri alan programlarda mı olur? Çünkü durdurup geri alıp durdurup geri alma şansınızın olması lazım. Filmi İngilizce seçtiniz, alt yazıyı da İngilizce seçtiniz. Bu filmi 15'er 20'şer dakikalık bölümlere ayırın. Bölüm bölüm seyredin. Yanınızda bir kağıt kalem olsun. Not alabilirsiniz, kelime notu alabilirsiniz, cümle notu alabilirsiniz. Ve bu bölümleri seyretmeye başlayın.
Takıldığınız yerde veya tekrar dinlemek istediğiniz yerde durdurun, geri alın, bir daha izleyin. Bunu hep altyazıyla yapın. Daha sonra bu bölümü altyazısını kaldırın ve defalarca altyazısız izleyin. İzleyin, izleyin, izleyin. Hatta ben kulaklık tavsiye ederim size. Kulaklıkla bu işi yaparsanız daha iyi olur. Kulaklıktan ses kulağınıza daha iyi geliyor çünkü. Bunu da yapabilirsiniz. Daha sonra bu cümleleri böyle sürekli onlar gibi tekrar etmeye çalışın. Onlar gibi tekrar etmeye çalışın. Göreceksiniz kulağınız bir süre sonra alışacak. O bölümleri sonra tekrar tekrar altyazısız bir daha bir daha izlediğinizde artık bütün söylenenleri anlamış olacaksınız. Bu cümleler içerisinde çıkan bilmediğiniz kelimeler varsa durdurun. Yanınızda sözlüğünüz de olsun. Sözlükten o kelimelerin anlamlarını da bulun. Dolayısıyla bütün cümleyi anlamış ve altyazı olmadan da kulağınızla cümleleri tanıyor olursunuz. Şimdi bir filmden örnek yapmak istiyorum. İngilizcesi gayet düzgün olan Troy filmi var. Brad Pitt'in filmi. Bu filmi ben eğitim çalışmalarımda çok kullandım. İngilizcesi gayet düzgün. Bu filmden 3 kısa sahne seçtim. Bu sahneleri size seyrettireceğim ama altyazısız seyrettireceğim. Bunu özellikle yapıyorum. Siz defalarca döndürüp döndürüp seyredin diye. Fakat şöyle bir yardımda bulunacağım size. Bu cümlelerde geçen anahtar kelimelerden bazılarını size önceden vereceğim. Bu kelimeleri önce çalışacağız. Telaffuzlarını ve anlamlarını. Ondan sonra o sahneyi seyredeceğiz. Kısa sahneler zaten. Onları seyredeceğiz. Bakalım nasıl söylüyorlar. Sonra siz de ekranın başında bu sahneyi tekrar seyredip her cümlede belki durdurup nasıl söylüyorlarsa siz de onlar gibi onları taklit etmeye, o cümleleri taklit etmeye, o telaffuzla taklit etmeye çalışın. Şimdi birinci sahneden başlayalım. Ben birinci sahnenin anahtar kelimelerini veriyorum. Crow, karga. Remove, çekmek. Buradaki anlamıyla veriyorum yalnız. Remove başka anlamlarda gelir. Çekmek. Army, ordu. Land, toprak. Fight, fought, fought, düzensiz fiil, dövüşmek, savaşmak. Bravely, cesurca. Hadi şimdi bu kelimelerle bu sahneyi bir seyredelim. Bakalım ondan sonra analizini yaparız.
Good day for the crows.
I told you yesterday, and I'll tell you again today. Remove your army from my land.
I like your land.
I think we'll stay. I like your soldiers, too. They fought bravely yesterday. Not well, but bravely.
Evet, sahneyi seyrettik. Şimdi gelelim cümleleri ben size burada yazılı olarak vereyim. Dediğim gibi siz bunları önce çalışın, sonra o sahneyi altyazısız tekrar seyredin, tekrar seyredin ve kulağınızın alıştığını göreceksiniz. Birinci cümle olarak ne söyledi kişi? Good day for the crows. Kargalar için güzel bir gün dedi. Sonraki diğer kişi ne dedi? I told you yesterday, dün sana söyledim. And I'll tell you again today, bugün de sana yine söyleyeceğim. Remove your army from my land. Topraklarımdan ordunu çek. Diğer kişi ne dedi? I like your land. Topraklarını seviyorum. I think we'll stay. Galiba kalacağız burada. Yani dikkat edin bakın. We will stay demedi. Will kaynaştırdı. Will stay. I like your soldiers too. Askerlerini de seviyorum. They fought bravely yesterday. Dün cesurca dövüştüler. Not well, but bravely. Çok iyi değil ama cesurca. Evet, şimdi anlamlarını da cümleleri de gördünüz, kelimeleri de çalıştık. Şimdi bu sahneyi defalarca altyazısı seyredip bakalım hepsini hatırlayıp hepsini tekrar edebilecek misiniz? Kulağınız artık alışacak mı? Gelelim filmin devamındaki ikinci seçtiğim sahneye. Buradaki kelimeleri önce vereyim. Whole, bütün demek. Massacre, katliam demek. Settle, halletmek demek. For good, temelli olarak, ebediyen demek. Evet, kelimelerimiz bunlar. Önce bir sahneyi izleyelim.
You can't have the whole world, Agamemnon. It's too big, even for you.
I don't want to watch another massacre. Let's settle this war in the old manner. Your best fighter against my best.
And if my man wins?
We'll leave Thessaly for good.
Evet, sahneyi izledik. Bakalım şimdi cümleler üzerinde biraz çalışalım. Ne dedi kişi? You can't have the whole world, Agamemnon. Bütün dünyaya sahip olamazsın Agamemnon. It's too big, even for you. Senin için bile çok büyük. Diğer kişi dedi ki, I don't want to watch another massacre. Bir tane daha katliam seyretmek istemiyorum. Let's settle this war in the old manner. Bu savaşı eski usulde halledelim.
Your best fighter against my best. Senin en iyi dövüşçüne karşı benim en iyi dövüşçüm ya da savaşçım. Diğer kişi dedi ki, and if my man wins, ya benim adamım kazanırsa? Öbürü de dedi ki, we'll leave, bakın gene burada we will demedi. We'll leave Thessaly for good. Thessaly'yi ebediyen terk edeceğiz. Evet, şimdi bu sahneyi yeniden altyazısız seyredin. Defalarca istediğiniz kadar seyredin. Bakalım bu cümleler artık kulağınıza tanıdık gelecek mi? Son bir sahnemiz var. Kısacık bir sahne. Tek cümlelik bir sahne. Neden bu sahneyi koydum? Baştan şunu sorayım size. Seni bekliyorlar cümlesini İngilizce nasıl söylersiniz? Bir ihtimalle şöyle söylersiniz. They are waiting for you. Şimdi tabii ki bu doğru, yanlış değil. They are waiting for you. Bakın bakalım çocuk bu cümleyi nasıl söylüyor?
They're waiting for you.
Gördüğünüz gibi çoğu öğrencinin okuduğu gibi they are waiting for you diye böyle üstüne basa basa söylemiyor. They are onu birleştiriyor, kaynaştırıyor. For you de for you gibi söylüyor, değil mi? They are waiting for you gibi söylüyor. Siz de bunu böyle söylemeye çalışın ve defalarca bu sahneyi de, bu kısacık tek cümlelik sahneyi de seyrettiğinizde kulağınız böyle cümlelere, böyle telaffuzlara alışacaktır. Evet, listening videosunun sonuna geldik. Umuyorum ki bu video sizin için yararlı olmuştur. Başka bir videoda görüşmek üzere.